E, pahalı tabii fakirler için. Çok pahalı. Gücü yeten var, yetmeyen var.
Allah yardımcımız olsun. Nüfusu fazla olanlara Allah daha çok yardım etsin.
Valla Türkiye alışkın zama.
Yarından itibaren geçerli olmak üzere ekmeğe yüzde on dört zam gelecek. iki yüz gram somun ekmek üç buçuk liradan dört liraya yükselecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Allah yardımcımız olsun ablacığım. Biz e, inşaat üzerine her gün yüz yüz elli tane kıymalı yaptırıyoruz. Malum ona da zam gelecek herhalde. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yapacak bir şey yok yani. Günde evde üç çift, dört çift gidiyor yani. Ortalama günlük elli altmış ekmeğe para gidiyor. Yapacak bir şey yok yani.
Valla Türkiye alışkın zama. Kim ne verse götürüyoruz. Ama bu kadar olmaması lazım. Bugün on tane yiyen var, beş tane yiyen var. Ama sigaraya bakarak çok ucuz.
yüzde elli indirim yaptı ya, ekmeğe de yüzde elli indirim yapsınlar. Niye Ankara'yla buranın ne farkı var ki? Yanlış yapıyorlar. Bir ekmek dört lira çok para yani. Halk normal ekmek değil mi? Somun ekmek işte doğru. Bu halk, halk ekmekte kuyruklar, vatandaşın kuyruğunu görmüyor musun? elli altmış kişi kuyruk var. Madem Ankara'daki suya yüzde elli indirim yaptılar, ekmeğe de yüzde elli indirim yapsın. Halk ekmeği yapsın.
Vallahi be emekli ekmek falan yemek böyle olursa ne yapak ya? Zam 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 her gün zam ama ne yapak? He? Vallahi on tane ekmek yiyoruz biz. Hayırlısı Allah'tan bağım ne diyelim? Baştakilere baksınlar ben diyorum.
Sürpriz değil, gelecek, bekliyoruz. E tabii ki zorluyor.
İyi düşünmüyor kuzum. İyi düşünmüyor. İyi değil tabii. Alan var, alamayan var. Bizler gene alıcı, almayanlar da var ama onlar düşünecek. Ama biz günde bir de alıyor, bir, bir de alıyor, iki gün gidiyor bize. Fırından alıyorum, somun yemem ben, bir de alır yerim ben.
Yapacak bir şey yok. Her şey artıyor, o da artıyor. Vallahi bilmiyorum, sonumuz hayrola. Üretim durdu, ekmek yok. Sağdan soldan almayla geçinemiyor. Geçinen varsa geçinsin. Yapabilen varsa yapsın. Yapacak bir şey yok.
Vallahi biraz pahalı oluyor. Bu kadar olmamalı. Ee, yani fakir fukarayı düşünmeli. Biraz ucuz olmalı. Her şey bir ekmeğe göre değil. Ee, pahalı tabii fakirler için. Çok pahalı. Gücü yeten var, yetmeyen var. Ee, onun için pahalı. He, çok hani aile olan, kalabalık bir aile olana çok zor. Yetmez.
Vallahi hiç şaşırmamak gerek çünkü günümüz belli bir şey zaten. Artık ekmeği lokma lokma yiyeceğiz. <laughs> Allah yardımcımız olsun. Nüfusu fazla olanlara Allah daha çok yardım etsin.